Tarihi eserlerin restorasyonu konusunu işlediğimiz dizi yayınımızla devam ediyoruz. Bugün İstanbul'da önemli bir tarihi yapıdan canlı yayında olacağız. Nihan Günay, Kanuni Sultan Süleyman'ın çok sevdiği kızı Mihrimah Sultan için Üsküdar'da Mimar Sinan'a yaptırdığı caminin restorasyon çalışmalarını aktarmak üzere karşımızda. Nihan, söz sende ve konuğunda.
Teşekkürler Banu El. Üsküdar İskelesi'nin hemen karşısında bulunuyor Mihrimah Sultan Camii. Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın güzeller güzeli kızı Mihrimah Sultan Camii'nde restorasyon çalışmaları yapılıyor. Mimar Sinan eseri ama Mimar Sinan'ın en değişik, en ilginç yapıtı aslında. Mimar Sinan'la e, Mihrimah Sultan'ın hikayesini de dinleyeceğiz ve yapılan restorasyon çalışmalarını işin bilirkişisiyle konuşacağız. Vakıflar ikinci Bölge Müdürü Saffet Ertürk bizim yayın konuğumuz. Hoş geldiniz efendim öncelikle yayınımıza.
Sağ olun.
Dedik ki Mimar Sinan'ın çok farklı bir eseri bu. Ee, birçok yerde, Türkiye'nin birçok yerinde eseri var Mimar Sinan'ın ama bu çok farklı. Belki de Mihrimah Sultan'ın o güzelliğini, dillere destan güzelliğini de biraz yansıtan bir cami diyebilir miyiz? Nedir bu farklılık? Ee, bu camiyi diğer e, Mimar Sinan eserlerinden farklı kılan özellikler neler?
Efendim öncelikle yayın yayınınızı böyle Mimar Sinan'ın estetik zarafeti farklı olan bir eserinden yaptığınız için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kanuni Sultan Süleyman'ın Hürrem Sultan'dan olma kızı Mihrimah Sultan adına Mimar Sinan'a bin beş yüz kırk yedi kırk kırk yedi yıllar arasında yaptırdığı Mihrimah Sultan Camii iki minare ve beş kubbeli bir eser. Bu eseri diğer Mimar Sinan'ın diğer eserlerinden ayıran en önemli özelliklerinden birisi ahşap kündekari ve edirnekari e, imalatları. E, Bunun bir hanım sultan zerafetine uygun e, olarak daha çok e, işte Mimar Sinan'ın e, Mihrimah Sultan'a duyduğu ilgiden de kaynaklanan bir e, ayrıcalığı olarak gözükmektedir.
O duyduğu sevgi, Mimar Sinan'ın Mihrimah Sultan'a duyduğu sevgi aslında bir eseri de diyebiliriz herhalde bu cami için, değil mi?
Evet, estetik açıdan e, onun için diğer Sinan eserlerinden çok farklı, çok da e, özgün yapıları var.
Detayları çok farklı.
E, Mimar Sinan'ın e, Mihrimah Sultan adına yaptırdığı iki camisi bulunmaktadır. Bir tanesi e, Avrupa yakasındaki Edirne Kapı Mihrimah Sultan. Diğeri de Üsküdar'daki bu eserimiz. E, Burada restorasyonda neler yapılmaktadır derseniz,
Bu arada o iki tane e, cami olmasını da belki izleyicilerimize hemen söylemekte fayda var. E, özelliği var aslında oranın da. Sadece burayla yetinmeyip bir yer daha yap, yapılmasının sebebi e, Mihrimah isminin e, ayrıntılarında gizli değil mi?
evet, evet e, Mihrimah e, güneş ve ay anlamını taşıyor. E, Bunun her yılın Nisan ve Mayıs ayında Hicri on dört güne denk gelen günde e, güneşin doğuşu ve Ayın batışı e, işte Beyazıt'taki bir yangın kulesinden veya yüksek bir yerden bakıldığında izlenebildiği söyleniyor.
İkisi de aynı anda aynı anda görülebileceği, görülebildiği.
Özel, özelliği de bu, evet. Evet.
Evet.
En önemli özelliklerinden birisinin de bu olduğu söyleniyor.
Restorasyon çalışmalarına geçince e, neler var, içeride e, neler yapılıyor, nasıl farklılıklar var demiştik. Biraz daha ahşap e, konusunda daha mı ağırlık kazanıyor?
Evet. Restorasyon öncelikle e, caminin üst kubbe bütün e, şeyleri, kaplamaları değiştirildi.
Hı hı.
E, yine ahşap saçakta bulunan çürümüş olan e, üniteler değiştirildi. E, ana taşıyıcı kubbede e, ve kemerde bulunan küfek taşından e, bozulmuş olan taşlar yerine değiştirilerek yenisi kondu. E, küfek taşları bu e, eserin e, restorasyonunda en fazla e, dikkat edilen hususlardan birisi de özgün yapısındaki bulunan malzemelerin orijinaline uygun değiştirilmesi.
Hı hı.
Bu bizim de e, kurumsal olarak en önemsediğimiz e, işlemlerden birisi.
Onu soracağım efendim. Hani nereden e, nereden geliyor bu e, malzemeler diye soracağım ama onun öncesinde
Evet. Caminin içinde e, bütün duvarlar rasp edilerek sıvalar söküldü. İlk orijinal haline tekrar geri kazandırıldı. E, müezzin mahfilinin altında bulunan e, Edirnekari e, tezyinat ilk günkü, yani yapılış tarihindeki özel şeyine ulaşıldı. E, bu yağlı boyayla biz dönem boyanmış. O yüzden bugünümüze kadar da taşınmış. Onun e, titizlikle bir çalışması yapılıp e, özgün olan büyük bir kısmı bulundu, yani tekrar e, ihya edildi.
hı hı.
Geri kalan kısımlarda, bozulan kısımlarda bu orijinal haline uygun yeniden düzenlenecek.
Çok sağlam bir yapıdan bahsediyoruz. Bir de tabii e, Mihrimah Sultan'ın o dönemdeki e, varlıklı olmasının da herhalde bir göstergesi.
Evet.
Bütün bu e, sağlam ve gösterişli mimari değil mi?
Evet, özellikle e, cami içerisindeki kündekâri dediğimiz kapı ve pencereler e, İstanbul'da diğer vakıf eserlerinde pek bulunmayan tarzda ve e, incelikte yapılmış bir çalışma. O yüzden de birçok e, araştırmacılar buradaki e, bu imalatların işte o dönemdeki şeylerini, yapılış şeklini, işte diğer hassasiyetlerini de tetkik edip tahlil ediyorlar. Buradan örneklemeler alıyorlar.
Burası aynı zamanda e, diğer e, başka yerlere de aslında bir e, örnek oluyor.
Evet, evet.
Örnek teşkil ediyor bu farklı yapısıyla. Peki efendim, e, restorasyon çalışmaları şimdi iki bin on bir yılından başlamıştı.
iki bin on birin sonunda başladı.
Bugüne devam ediyor.
Evet.
Ne zaman bitirilmesi planlanıyor?
iki bin on dört yılı Şubat ayında bitiyor sözleşmemiz.
Ama biraz daha hızlı mı gidiyor çalışmalar?
Evet, bu yıl içerisinde büyük bir ihtimalle Temmuz-Ağustos ayında teslim alacağız.
Hı hı.
İnşallah özgün yapısıyla tekrar tarihi e, gelecek nesillere aktaracağız.
Tabii efendim şimdi aslına uygun olarak e, yapılması restorasyonun olmazsa olmaz kuralı. E, peki bazı malzemeleri temin etmek, aslının aynısının olmasını e, elde etmek için e, sıkıntılar, zorluklar yaşanıyor mu? Nerelerden geliyor bu yapılar? İthal edilen noktalar, ithal edilen e, malzemeler de var bildiğimiz kadarıyla.
Evet, e, bu küpek taşları e, Pınarhisar'dan, yani araştırmaya göre Pınarhisar bölgesinden geldiği tespit edildi.
Hı hı.
Tekrar aynı bölgeden küpek taşları getirtiliyor. İşlik camları, e, işlik pencerelerdeki e, camlar, renkli camlar İtalya'dan ihraç ediliyor, şey ithal ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve yine e,
İtalya zaten herhalde birçok şeyi e, abanoz ağacı da aslında Afrika'dan ama e, alınıyormuş.
ahşapla ilgili olan, evet, abanoz ağacı mesela, o da yine İtalya'dan. Evet.
İtalya'dan Afrika'dan alıyor galiba ve İtalya, biz de İtalya'dan onu alıyoruz.
Evet. Evet.
Peki bu e, aşamalarda zorlanılan e, noktalar var mı? Şimdi vakıflar olarak birçok e, yerde birçok camiyi restore ediyorsunuz ve bütün hepsini üstlenmiş durumdasınız. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Hangi sıkıntılar, e, çözülmesi gereken hangi noktalar olabiliyor?
Ve bizim restorasyonlarda kurumsal olarak e, yani yüksek bir disiplin anlayışımız var. O yüzden de e, restorasyonun özgün yapısıyla ilgili çalışmalarda taviz vermiyoruz. E, böyle bir ayrıcalığımız var. E, mesela bu Mihrimah Sultan Camii'mizin restorasyona yön verilmesi maksadıyla e, dört kişilik uzman bir ekip var. Bunlar bilim kurulu olarak adlandırılıyor. Üniversitelerde konusunda uzman hocalardan teşekkür ettiriliyor. E, işte bir tereddüt hasıl olduğunda e, onlarla danışılarak, onların da fikri alınarak restorasyonlarımızın devamı sağlanıyor.
Hı hı.
E, genelde e, masraftan kaçmadığımız için, çünkü <laughs> özgün yapı her zaman tarih işte.
Çok pahalı da bir işten aslında bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet maliyetli bir iş. Mesela bu eserimizin e, sözleşme bedeli beş milyon sekiz yüz doksan altı bin lira.
Hı hı. Çok ciddi bir rakam tabii.
E, ben, evet, e, bunun gibi birçok eserimizin yüksek maliyetleri var. Ancak biz bunları vakfiyeleri doğrultusunda e, akarlarından da, yani akar gayrimenkullerden de elde edilen gelirlerle e, hayrat dediğimiz bu tip eserlerimizin restorasyonlarından hiç çekin, yani, e, para konusunda çekinmeden e, aslında uygun ihyalar için ciddi bir çalışma içerisindeyiz.
Hı hı. Peki efendim Vakıflar ikinci Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu restorasyon çalışmalarından söz edersek başka nereler var e, ya da nereler e, olacak diyelim sizin takviminizde, ajandanızda hangi yerler var? Şu anda halihazırda nereler devam ediyor?
Şu anda halihazırda Üsküdar bölgesinde e, Aziz Mahmut Hüdayi Camii'miz var. Buraya çok yakın bir eserimiz. O restorasyon alındı. Çiçekçi üçüncü, yani Selimiye Camii diye adlandırılan camimiz restorasyona alındı. Restorasyon devam ediyor.
E, yine bölge müdürlüğümüz çalışmaların içerisinde Kocaeli ilinde e, Gebze'de Çoban Mustafa Paşa Kervansarayı e, Camii olarak bilinen bir külliyemiz var. Orası da
Gebze'de tabii size ait, ikinci bölgeye ait oluyor.
evet, e, orada bir eserimizin restorasyonu devam ediyor. Bu şekilde
Var mı takvimde başka e, yapılacak yerler bu sene içerisinde?
e, bu restorasyon devam eden e, Atik Valide Külliyemizi söylemedik. En önemli eserlerimizden birisi o da, o da Mimar Sinan eseri.
Hı hı. Evet.
E, yaklaşık yirmi iki bin metrekare kapalı alana sahip bir e, eser. E, restorasyon alacağımız eserlerimiz e, yine Üsküdar bölgesinde bu Mihrimah Sultan Camii'ne çok yakın olarak bildiğimiz Cedid Valide Camii var. Onun da bu yılın işte e, Ağustos, Eylül aylarında inşallah restorasyon alacağız. E, iki camiyi bir arada kapatamadık. Yani ibadete o konularda da dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
İnşallah Mihrimah Sultan Camii'ni şey açarsak, ibadet açtıktan sonra da Cedid Valide Camii alacağız.
Sıra oraya gelecek.
Onun dışında gene e, küçük büyük e, diye adlandırdığımız on üç adet e, vakıf eserimizi de iki bin on üç yılı programımız içerisinde çalışmalara devam ettiriyoruz.
Peki. Efendim. Peki. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için Saffet Ertürk.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Mihrimah Sultan Camii'nde yapılan restorasyon çalışmalarını konuştuk.